Brokoli yayında izliyoruz hep beraber. T F C oynuyor, heyecanla bakıyoruz. Gözler ekrana kilitli, kalp atıyor seri. Azir üç geliyor. Ah, ah, ah.
T F D Chong'un hazinesi, altınlar parlıyor. Azir üç geliyor, Ata ile komp aynı. Son bir Azir üçleyelim.
Kazanmaya hazır. Oyun bitmeden aksiyon dolu. Başkası üç yedi Azeri.
Ah, brokoli ile oyun başka güzel. Yeşil oyunu canlandırıyor.
Yayına o güç veren, bu enerji hepimize
yansıyan. Yeşillik brokoli. Zafer yakında, Azir üç sonunda. A a a.
Üç yıldız Azir geliyor, kazanmaya hazır.
Oyun bitmeden gelir başka bir üç.
Her hamlede yeni yeni bir aksiyon.
Her tü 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 tü. Kazanmaya hazır. Oyun bitmeden gelir başka bir üç. Her hamlede yeni bir aksiyon.
Brokoli ile oyun başka güzel. Yeşilliği oyunu canlandırıyor. Yayına o güç veren, bu enerji hepimize yansıyan.
Yeşillik brokoli. Zafer yakında, Azir üç sonunda. A a a. Üç yıldız Azir geliyor,
kazanmaya hazır.
Oyun bitmeden gelir başka bir üç.
Her hamlede yeni bir bir aksiyon.